Arkadaşlar merhaba. Söylemem gereken bazı sözler varmış. Sizden gelen uyarılar üzerine söyleyeceğim. Benim burada yapmış olduğum kayıtlar gerçekten tamamen kendim için hazırladığım kayıtlar. Sizlerin de izlediğinizi gördüm. Bol miktarda yorum yapıyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Bazıları uyarıyor, bazıları beni zinde tutuyor. Destek babında olması gerçekten çok mutlu etti. Tabii ki içimizde bazı arkadaşlarımız ben demiştim demek için önden bir hazırlık cümleleri kullanmışlar. Onları saygıyla karşılıyorum. Fakat sürekli birileri bize ben demiştim derse ve daha sonra bir hata olursa ne yapacağım? Eyvah, ben kesinlikle çalışmamalıyım, yapmamalıyım demek benim doğama ters düşüyor. Çünkü hiç çalışmayan, hiçbir şey üretmeyen insanlar dolayısıyla hiçbir hataları olamaz. Fakat çalışan insanların muhakkak hataları olacaktır. Elhamdülillah şu anda çalıştığım iki senaryonun aslında ikisi de hemen hemen tuttu. İlk senaryo kısa bir sürede olsa direndi. Bayağı bir direndi. Bu bölgeyi görüyorsunuz. İkinci senaryo ise tam olarak şu anda oturdu. Zeminine oturdu. Yaklaşık olarak işte 23.000 seviyesinde 22.500'e iğne attı. Şimdi buradan ara ara kalkış inişler yapacak. Bu inişlerde <clears throat> yani şöyle mi diyeyim? Bu inişlerde işte şu şekilde benzer hareketler çizecek. Ondan sonra da yoluna devam edecek. Heyecanlanacak bir şey yok. Şu anda tam olarak bir kalkış değil bu. Sadece ilk hareketlerini gösteriyor. Çünkü biz bunu Allah ömür verir de yıllar yıllar sonra görecek olursak muhtemelen hatırlamayacağımız bir noktadayız. Çok küçük olduğu bir noktadayız. Ve bizim bu kadar mikroskobik olarak yaklaştığımız bir noktada yani gerçekten hata yapma olasılığı gerçekten çok fazla. Yine de oldukça yakın seviyede çalıştığımı düşünüyorum.
Ay, sizlerin de bunlara katıldığını görünce ne bileyim böyle değişik bir mutlu oldum yani. Ne yalan söyleyeyim şimdi. Neden mutlu oldum? Bir, sadece kendi kendime ispatlamaya çalıştığım bir teorim, metotların karışımı olan bir teorim vardı. Daha sonra inşallah nasip olursa hedefe ulaştıktan sonra, özellikle söylüyorum bunu, hepinizle paylaşıp yarın bir gün Hüsnü'nün olmadığı, Necdettin'in olmadığı bir ortamda kendi kendinize aynı şeyleri yapabilecek hale geleceksiniz diye düşünüyorum. Bunları ben size açıklayacak şekilde gerek literatür gerekse sözlü anlatım olarak da paylaşacağım. Lafı çok fazla uzatmayacağım. Şu anda öngördüğümüz senaryo tam olarak çalışıyor. Yani çok da güzel çalışıyor. Bu senaryo öyle rastgele kafadan atılmış bir <laughs> senaryo değil. <laughs> Öncelikle onu söyleyeyim. Bazı dostlarımız sallama bir şey olduğunu düşünüyorlar ama bunlar günler ve haftalar öncesinden planlanan ve şimdi sunulmaya çalışılan bir senaryo. Bu arada benim anlatımım çok iyi olmayabilir, grafiklerim çok iyi olmayabilir. Bu konuda çok tecrübeli ve yetenekli bir insan değilim. Fakat sanırım olabildiğince derdimi anlatabildiğimi düşünüyorum. Bu iniş kalkışlar yaklaşık olarak 3-4 gün boyunca kısa aralıklarla stresli geçecek. Fakat daha sonrası, işte esas daha sonrasını konuşmak lazım. Şimdi karmaşık olan tarafı açalım. Bu karmaşık olan tarafta amatörlüğüme verin bu hareketleri. Ben o kadar çok iyi mouse, klavye kullanabilen bir insan değilim. Şu bölge mouse'un hani böyle el hareketinin çıkmış olduğu bu bölge stresli bir bölge. Çok kısa aralıklarla in çıklar yapacak. Her defasında galiba şimdi aşağıya doğru geçecek şeklinde bekleyeceğiz. Ben beklemiyorum tabii ki. Bazı arkadaşlarımız bekliyor. İnşallah bunu görmeyeceğiz diye düşünüyorum. Ve akabinde hızlı bir kalkış geliyor. Tatlı bir hızlı bir kalkış bu. Burada heyecan sevince dönüşecek. Şimdi işte tuzak noktaya geliyoruz. Tuzak bölgeye geliyoruz. Bu bölge böyle dümdüz yukarıya doğru çıkmayacak arkadaşlar.
Arada küçük bir tırtık yapacak. Yani zikzak yapacak. Ondan sonra yoluna devam edecek. Bu arada yapacağı zikzaktan sonraki yoluna devam ediş şeklinde bile iniş çıkışlar arasında muhtemelen hepiniz ara ara kaç para kazandığınızı kontrol ediyorsunuzdur. Öyle bir an gelecek ki ne diyeyim, mesela 10.000 dolar seviyesine gelmişken total paranız ertesi günü bir anda 7.000 dolarlara düştüğünü veya bunu işte 100.000 dolarsa 70.000 dolarlara düştüğünü, 30.000 dolarlık bir kayıpların olduğunu, hatta ve hatta yarı yarıya kadar düştüğünü göreceksiniz. İşte burada heyecan geliyor. Tuzak bölge bizim burası. Hay Allah, keşke yukarıdayken satsaydım. Ya bu adam zaten uçuyor. Ben de takıldım. Bak şimdi nasıl düşüyoruz diye sakın düşünmeyin. Bizim gerçekten ana hedefimiz, tekrar söylüyorum, 3 sente yakın bir seviyede bırakacağız. 3 sente yakın bir seviyede o gün geldiğinde kısa kısa aralıklarla videolar geçmeye çalışacağım. Elimden geldiğince çok da konuyu uzatmamaya çalışacağım. Şimdilik herkese kolay gelsin diyorum. Heyecan yapmıyoruz. Kesinlikle heyecan yapmıyoruz. Ama çok tatlı geliyor. Ne bileyim, ben sizlerle tanıştığım için de çok mutluyum. Herkese çok teşekkür ederim. Olumlu yönde veya olumsuz yönde eleştirilerin hepsine de açığım. Hakaret olmadığı sürece saygıyla karşılıyorum. Çok teşekkürler. Şimdilik iyi akşamlar.